İstanbul Belediye Başkanı. Ben orada duracağım. Hayır.
Annemizi alalım oraya.
Ben şurada duracağım.
Gel ben şuraya alacağım. Gel bir yerde
Hoparlörlerin oradayım. Hayır, hoparlörlerin oradayım. Uzaklaştırma polisi. Ya her zaman, her zaman. Kameraların önüne geçmeyin. Hayır, ben hoparlörlerin oradayım. Benim yerim hoparlör her zaman. Ya uğraşmayın. Ben de uğraşmayayım. Ben Türk oğlu Türk'üm. İsmim Fatma Rakibe Kadıkulu Loboğlu. Beni internete koymuşlar. Fatma Rakibe Kadıkulu Loboğlu. Türk oğlu Türk'üm. Adil zabıtam yok. Siyasi zabıtam yok. Anarşist terörist değilim.
Kendi
Ne kanala değilim. Öyle diyor git ya, bana müdahale etme ya. Kumanda mı ya, bana müdahale etme. Hayır, ya ne uğraşıyorlar ya, gerçekten.
Ne abi? Anlamadım.
Gel, tamam, gel.
Şeyde abi, nerede, hangi tarafta? Abi bilmiyorum ben.
Basın mensubu arkadaşlar geçebilirler.
Yok ha.
Alacağım.
Ben seni kapatmıyorum değil mi? Kapatıyor muyum? Abi sen istersen buraya gel, sen ikimiz beraber omuz omuza gidelim.
Orada durursam
Arkayı boşalt.
Saygıdeğer Valim, Sayın 1. Ordu ve İstanbul Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, protokolün değerli temsilcileri, saygıdeğer İstanbullular, değerli basın mensupları. 6 Ekim İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yıl dönümü münasebetiyle gerçekleştirdiğimiz törene hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Çelenklerin sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın 6 Ekim İstanbul'un Kurtuluşu konulu mesajının okunması, Anıt Özel Defterinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu tarafından imzalanması ve okunması, İstanbul Valimiz Sayın Davut Gül'ün konuşmaları. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Mehteran Ekibi dinletisi, kapanış. Çelenklerin sunulması. İstanbul Valiliği Çelengi.
Çelenk mangası. Çelenk omza. Çelenk yerine marş. Yerlerinize marş.
1. Ordu ve İstanbul Garnizon Komutanlığı Çelengi.
Çelenk mangası. Çelenk omza. Çelenk yerine marş. İleri bak. Sağ dön. Uygun adım marş.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı çelengi.
Çelenk mangası. Çelenk. Omza. Çelenk yerine. Duralım. Marş. Koş. Geri. Bak. Sağa. Dön. Marş.
Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümünde vatandaşlarımıza tebriklerimi iletiyorum. İstiklal mücadelesi, vatanı canlarından üstün tutan, kahramanlıklarıyla tarihe mal olan tüm şehitlerimizin ve gazilerimizin emsalsiz fedakarlıkları, aziz milletimizin bağımsızlığına ve özgürlüğüne sahip çıkma kararlılığı sayesinde zaferle neticelenmiştir. Böyle kutlu bir anlayışla kadim medeniyetimizin mirası üzerine kurulan Cumhuriyetimizi kazanımlarıyla korumak, yaşatmak, muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmak, yeni başarılarla daha da güçlendirmek suretiyle geleceğe taşımak için büyük bir azimle çalışmaya devam ediyoruz. Bu inançla İstiklal Savaşımızın bütün kahramanlarını saygı ve rahmetle anıyorum. İstanbul'un bu gurur gününü tekrar kutluyor, tüm vatandaşlarımızı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı. Anıt Özel Defteri'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu tarafından imzalanması ve okunması üzere davetimi arz ederim.
Müsaade edin arkadaşlar, bir dakika, bir dakika.
Bundan tam 100 yıl önce 6 Ekim 1923'te İstanbul tam 4 yıl 10 ay 23 gün süren işgalden kurtuldu. Aziz Türk milleti Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Fatih Sultan Mehmet Han'ın mirası İstanbul'u geri aldı. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milletimizin göz bebeği İstanbul'umuzun işgalden kurtulması için özveriyle mücadele eden kahraman şehit ve gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum.
100. yılını kutladığımız Türkiye Cumhuriyeti için geçmişten bugüne kadar vatan aşkıyla faydalı işler üretmiş herkese şükranlarımı sunuyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit yurttaşları olarak Cumhuriyet değerlerinin ışığında kentimizi ve ülkemizi çağdaş bir geleceğe taşımak için çalışmaktan asla yorulmayacağız. Milletimizin iradesini, demokrasimizi, bağımsızlığımızı, Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza kadar koruyacağız. Güzel İstanbul'umuza da, Cumhuriyet'in bize kazandırdıklarına da her zaman sahip çıkacağız. İki kıtanın buluştuğu bu noktada farklı medeniyetlere başkentlik yapmış İstanbul'a hizmet etmek büyük bir onurdur. Bu onuru paylaştığım mesai arkadaşlarımla birlikte atalarımızdan miras, çocuklarımızdan emanet aldığımız İstanbul için çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. İstanbul'umuzun kurtuluşunun 100. yılı kutlu olsun.
İstanbul Valimiz Sayın Davut Gül'e hitaplarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Aziz İstanbullular, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, bugün Necip milletimizin tarihindeki şanlı sayfalara bir yenisini eklediği gün. Genci, yaşlısı, kadını, erkeğiyle tek vücut olup işgale dur dediği gün. Bugün şehirlerin sultanı İstanbul'un Türkiye yüzyılının şafağında işgalin karanlığından kurtuluşunun 100. yıl dönümü. Kıymetli hemşerilerim, her karışına mührümüzü vurduğumuz, her bir köşesi mazimizle örtülü bu kutlu belde 5 yıla yakın işgal altında kaldı.
Kara günler kahraman ordumuzun şehre girişiyle sona erdi. İşgalciler tam da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi geldikleri gibi bir daha dönmemek üzere gittiler. İstanbul'un kurtuluşu söz konusu vatan olunca aziz milletimizi hiçbir kuvvetin durduramayacağının ispatıdır. Ezelden beri hür yaşayan bir ruhun geleceğe taşınmasıdır. Bugün de bizler aynı ruh, aynı iman ve aynı iradeyle nöbetteyiz. Bu düşüncelerle başta 6 Ekim 1923'ün mimarı Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kahraman silah arkadaşlarını saygı ve rahmetle yad ediyorum. Geçmişten bugüne bu toprakları bizlere vatan kılan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi sonsuz minnet ve şükranla anıyorum. Sizleri muhabbet ve saygıyla selamlıyorum. Kurtuluş günümüz kutlu olsun.
Basını alabilir miyiz? Mehteran gösterisi var. Mehteran gösterisi olacak. Şöyle alalım.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Mehteran ekibi dinletisi.
Diyor da kameramanlar hep değişiyor dedi.
Hep değişmiş ya. Emekli oldum. Başkan sana şey soracağım. Polemik olacak tamam mı? Benim bahçede bir tane var, 5 tane mahallenin suyu bizim oraya geliyor başkan. Evden yukarı su çıkmış bizim. Oraya bir kanal, bahçeye böyle bir gider yapılması lazım. Beye girenler var ya.
İlçeye sordun mu?
Ha?
İlçe belediyesine sordun mu?
Sormadım onlara yani.
Esas duruş. Növbete sala devlet marşı. Hastur. Haydi. Ya Allah.
Devlet bulur, ey süpera, meşhur olur bu istila. Çok yaşa askerlerin iş ve küşa, Türk devleti sen çok yaşa.
Ses. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Mehteran ekibine bu güzel dinleti için teşekkür ediyoruz. Mehteran ekibimiz protokolümüz alandan ayrıldıktan sonra yine dinletisine, konserine devam edecektir. Sayın Valim, Taksim Cumhuriyet Anıtı töreni sona ermiştir. Arz ederim. Mehteran ekibimiz gösterisine, dinletisine devam edecektir.
Çok pardon, çok pardon. Pardon, pardon. Affedersiniz. Geçebilir miyim? Şunu uzatmam lazım. Şu tarafa geçebilir miyim?
Öğrencilerle bir fotoğraf alsınlar bari. Aramıza geleyim mi şöyle?
İlçe başkanı. Evet arkadaşlar gelin.
Hadi. Hadi.
Bir dakika resim çektirmeyeceğim.
Biraz yan durayım.
Sana yazı vereceğim. Dur, bir resim çektirmeyeceğim.
Tamam.
Dur. Görürsün, görürsün. Televizyonda her gün görürsün. Dur. Gel dosya vereceğim.
Bir numara alalım.
Resim çektirmeye gelmiyorum.
Varsa atalım fotoğrafı. Numara.
Evet. Yardımcı olayım. Sen karışma.
Öğretmenim bir numara verirseniz size fotoğrafı atalım.
O benim kardeşim. Merhaba kardeşim. Merhaba kardeşim.
Yok yok, başkan binmeden arabaya kimseyi alamayız.
Merhaba başkanım, sana dosyamı veriyorum.
Tamam.
Sen büyük adamsın.
Tamam ablacığım.
Bugün polisler bana sataştılar.
Estağfurullah anneciğim. Tamam, yok yok.
Beni engellemek için kalktılar.
Yok yok. Sadece seni nereye koy?
Polise sen emir vermedin. Kim emir verdi araştıracağım.
Tamam. Tamam, ben de araştıracağım.
Bunu kimseye vermedin, ben bırakma. Nereye gitti?
Hayır hayır, ya, danışmanıma verdim bak arkamda danışmanıma verdim.
Kim aldı?
Verdik.
Tamam.
Sen Vatan Caddesi'nde miydin?
Evet. Tamam.
Ha, bana randevu bekliyorum. 5 kere randevu istedim.
Tamam. Bak bir konuş, bir konuş numara.
Sana yardımcı maaş istemiyorum, görev istiyorum.
Tamam. Tamam bak bir iki bir şey.
Sen İmamoğlu, ben İmam torunu, maaş istemiyorum, görev istiyorum.
Tamam. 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 Tamam.
Ha, beni yanına seni başbakan yapacağım, cumhurbaşkanı yapacağım.
Tamam. Tamam anneciğim. Sen şuraya git.
Ya niye veriyorsun, okuyamıyorsun. Onları sümen altı ediyorlar, okuyamıyorsun.
Tamam. Etmez etmez.
Üçüncü verişim.
Ya Ülke Hanım yardımcı olun.
Ben
Bak benim yardımcım burada. Başkanım.
belediyeye geldim.
Saygılar. Tamam. Kolay gelsin.
Ben belediyeye geldim, dosya bıraktım. Özel kalem müdürüne.
Tamam bak sana yardımcı olsun. Bak yardımcı.
Üç tane dosya. Biri size, birisi özel kalem müdürüne, biri asistanına 3 dosya.
Bak basın bizi bekliyor iki cümle.
25 Eylül'de geldim.
Tamam.
25 Eylül'de.
Bak anne. Ah, hadi. Evet.
Gel, gel, aynı anda geri gel. Bir dakika.
İyi misiniz? Efendim, biraz yanda durabilir. Mustafa Kemal Atatürk geldikleri gibi giderler demişti. O önemli günün 100. yılındayız ki 29 Ekim'e de çok az bir süre kaldı. Neler söyleyeceksiniz?
6 Ekim 1923 Türk Cumhuriyeti tarihi açısından çok önemli bir gün. Aslında tarihimizde ihmal edilen ve çok da bilinmeyen bir sürecin sona erdiği bir gün. Çünkü bu güzel şehir, bu kadim şehir, Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti 5 yıla yakın işgal edilmişti ve ne yazık ki bağımsızlığımızı tehdit eden bu işgalin ana merkeziydi İstanbul. İşgal kuvvetlerinin 5 yıla yakın işgalinden sonra Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları ve bu milletin büyükleri, atamız, dedemiz, ninemiz verdiği istiklal mücadelesiyle birlikte kazanılmış ve sona erdirilen bir işgalle birlikte Türk ordusu 6 Ekim'de İstanbul'a giriş yapmıştı. Bu şunu gösteriyor aslında Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde milletçe yaşadığımız tehdidin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Zira İstanbul Osmanlı İmparatorluğu'nun kıtalara yayılmış olan sınırların ana merkeziydi. Bu yönüyle bu Kurtuluş Günü'nün Cumhuriyet'in 100. yılındaki bu özel anında bu kutlamayı hep birlikte yapmamız çok değerliydi. Elbette biz bu kadim kent, Fatih Sultan Mehmet'in emaneti, Mustafa Kemal Atatürk'ün tekrar kurtarıp bizlere bıraktığı, Cumhuriyet'le birlikte bizlere emanet ettiği İstanbul'umuza daha güzel işler, daha güzel hizmetler yaparak 20. 21. yüzyılın ihtiyaçlarını karşılayan ve o doğrultuda büyük adımlar atan Türkiye'mize en güzel duyguları hissettiren, yaşattıran, en büyük sıçramaların ana merkezi olma hedefini tutturan İstanbul'umuza hizmet ediyoruz. Umut ederiz ki bu kadim kent İstanbul'umuza 6 Ekim İstanbul'umuzun Kurtuluş Günü'nde tekrar ifade ediyorum ki çok çok güzel hizmetler sunan bir yönetim oluruz. Olmaya devam edeceğiz. 6 Ekim İstanbul'umuzun Kurtuluş Günü kutlu olsun. Tamam.
Adem yeter artık Adem. Adem. Ne haber? Yeter oğlum.